Merhabalar, Tons of English kanalından Nilay Ertemur Bhatti ben. Bugün e, sizlere Present Perfect Tense ile Present Perfect Continuous Tense'i e, kısaca anlatmaya çalışacağım. Present Perfect Tense'i örneğin işte I have been to Italy derken kullanıyoruz. E, bu otuz yıl önce de olmuş olabilir. Daha bir hafta önce de dönmüş olabilirsiniz İtalya'dan ama bir yerde bulunduğunuzu söylemek için özellikle kullandığımız bir zamandır bu. Yani İtalya'da bulundum, İtalya'ya gittim anlamında. Şimdi başka bir anlamı da aslında bir şey daha yeni bitmiş. Örneğin I have just finished studying actually. Yani yeni bitirdim ders çalışmayı. Hani mesela yorgunum, hala etkisi altındayım, hala kafamda o çalıştıklarım. Dolayısıyla bunu bu şekilde ifade etmek için de bu tense'i, bu zamanı kullanıyoruz. Bir de bunun continuous yani ing almış şekli var. Bu da nedir? İşte I have been examining the results for some time. Sonuçları bir zamandır inceliyorum, çalışıyorum gibi bir anlam çıktı. Nedir? Geçmişte başlamış ve hala da devam ediyor. Yani belki işte gelecekte de belli bir süre devam edecek. Bakın böyle bir zaman kullandım. Bunun Türkçe'de bir karşılığı işte aslında yok. O dilin mantığı, tarihçesi, kültürü bu şekilde şekillenmiş. Onlar zamanları işte anlatmak için özellikle bu tür ayrımları yapıyorlar ki konuştuklarında ne, neyi ifade etmek istiyorlarsa edebilsinler. Yani diyeceğimiz o ki present perfect tense yine örneğin bir şey sizde işte dediğim gibi etkisini hala sürdürüyordur. Oh, I've been, uh, I've been um, thinking about it. Yani işte yine geçmişte başladı, hala devam ediyor ya da oh, I have thought about it actually. Birisi size soruyor, are you going to go to that party tomorrow? Uh, and siz de diyorsunuz ki oh, I've thought about it. Düşündüm. Yani yeni bitti hatta düşünmem ama I don't think I will. Sanmıyorum gideceğimi diye bir şey söylediniz burada da. Yani zaman konularını bu şekilde gördüğümüz zaman bir kitapta ya da bir yerde dikkat edersek neden böyle kullanmış ki bir dahaki sefere biz onu kullanırken kendimiz kişisel olarak doğru bir şekilde kullanın. Bu hep yardımcı olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.